Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle GTA San Andreas'ta bir şey yapacağız. Şimdi göstereceğim size ne yapacağız. Bir büyük bir Rancher, hani bir jeep, onu patlatacağız arkadaşlar. Bakın işte. Bakın. 3, 2, 1. Surprise motherfucker. Oh shit. Oh yes. Lütfen like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu beğendiyseniz like atın. Yorumlarda yazabilirsiniz nasıl patladı, iyi mi patladı, kötü mü patladı yazabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Çok değil, başka videolarda gene birlikteyiz.